Dur önce ben. Çocuklar yetişmeyin. Hayır önce ben gideceğim. Önce ben. Aa! Ay ay ay. Ne oluyor böyle? Neden ağlıyorsunuz? Ay çocuklarım merdivenden düştü. Eyvah ya kardeşimi böyle sargı sararlarsa, gece rahat uyuyamazlarsa ne yapacağım ben? Biraz şöyle Instagram'a bakayım. O da ne? Tüm Türkiye'de okullar tatil olmuş. Her yerde kar yağıyor. Bugün çocukları kreşe götürmeyeceğim. Ay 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 ay, suratıma düştü. Hep çocuklara diyorum telefona bakmayın yatakta diye, ben bakıyorum, aynı hatayı yapıyorum. Bakayım miniklerim uyanmış mı? Anne, anneciğim günaydın, uyandın mı? Anne bak ben hazırlandım. Dışarı çıkacağım. Kızım kardeşlerine bakıyordum. Günaydın, sen neden hazırlandın? Bugün okullar tatil. <laughs> Tabii ki biliyorum anneciğim. Baktım çoktan telefonuma. Ben kızlarla sözleştim, dışarıya bubble tea içmeye gideceğiz. Sonra da kartopu oynayacağız. Ne? Bubble tea mi? Ah çocuğum ya, çok zararlı. Anneciğim izin veriyor musun? Tamam kızım, git erken gel, tamam mı? Kardeşlerini bugün okula götüremeyeceğim için onlara oyun oynatırsın. Tamam anneciğim, merak etme, erken gelirim. Bubble tea keyfi yapacağım. Bir de selfie çekineceğiz kızlarla. En güzel ben çıkmalıyım. Nasıl, güzel olmuş mu kombinim? Harika olmuşsun benim tatlı kızım. Teşekkür ederim anneciğim. Ay çok heyecanlıyım. Acaba Ozan da gelecek mi? İnşallah gelir. Ozan'a kartopuyu fırlatacağım, fırlatacağım. Ay inanmıyorum. Benim güzel kızım da büyüdü. Genç kız oldu ya. Bakayım diğerleri uyanmış mı? Ah yaramazlar. Her yere oyuncaklarını bırakmışlar. Toplamaktan yoruldum. Onlar dağıtmaktan yorulmadı. Hala mışıl mışıl uyuyorlar. Tatlı kızım. Güzel kızım. Bak hiç duyuyorlar mı beni? Fındık suratlım. <laughs> Rüyamda annem bana fındık diyor. Ay anne anne, kötü rüya, kabus kabus. Ay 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 ay. Ay anneciğim ya. Günaydın. Sabah oldu. Okula gideceğim. Kreşe gideceğim. Hayır kızım, bugün kreşe gidemeyeceksin. Ya ben kreşe gitmek istiyordum. Arkadaşlarımı özledim. Etkinlik yapacaktık. Kızım bugün okullar tatil. Kimse gidemeyecek. Ne? Tatil mi? Of of. Merak etme ama bugün banyo günü. Sen bugün ablan da sizinle oyun oynayacak. Yaşasın, ablam oyun oynayacak bizimle ve banyo keyfi. Kardeşimi uyandırırım ben anneciğim. Kardeşim, kardeşim. Aa, kardeşim. Ha, efendim kardeşim, bana bir şey mi dedin? Evet, biliyor musun bugün okullar tatil. Niye tatil? Neden tatil? Okula gitmek istiyordum ama ben ya. Dur dur, heyecan yapma. Ha, ha, ne yapacağım, ne yapacağım anneciğim, anneciğim, doğru mu, okullar tatil mi? Evet tatlım, okullar tatil ama merak etme, tamam mı? Sizi banyo yaptıracağım, oyun oynatacağım. Tamam tamam, önce ben. Ya hayır ben. Bı, Önce ben dedim. Yani bak bu kardeşim bana dil uzatıyor, vallahi çok kızacağım. Tamam, önce kim etrafı toplarsa onu yıkayacağım, tamam mı? <laughs> Annemi duydun. O hadi ben hemen şu bebek arabamı şöyle kenara koyayım. Ay ben de hemen şu oyuncağı alayım. Hop buraya kaldırdım. Ay bu peçeteyi dün sen atmıştın, böyle her yere peçete yapmıştın. Peçeteyi de hop şuraya kaldırdım mı? Bunu da alayım. Oyunun içine atayım annem görmeden. Heh, şöyle şuralara sıkıştırayım. <laughs> Anne topladım ben, gördün mü? Aferin size. İkiniz de aynı anda da yıkayabilirim. Teşekkür ederim anneciğim. Hadi giyin bakalım şortunuzu. Anne ben biraz üşüdüm ya böyle. Önce beni yıka ne olursun. Ay çok üşüyorum. Du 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 du. Hadi tamam gel. Seni yaramaz seni. Ay çok güzel ya. İyi ki kar yağıyor. Anneciğim kar topu da oynayalım mı? Anne ben acıktım. Ya çocuklar bir acıkıyorsunuz bir susuyorsunuz. Durun bakalım şöyle. Akşamdan hazırlamıştım mamanı. Anne ben de acıktım ya, ben de acıktım. Bana peynirli süt ver. Kızım peynirli süt olur mu hiç? Ah yaramazım. Büyüyünce yersin peynirini. Hadi bakalım. Şöyle durun. Şimdi ben suyunuzu ayarlayayım güzelce. Anne oyuncaklarımı da istiyorum. Tamam kızlar merak etmeyin. Şöyle suyu açayım. Gel bakalım kucağıma. Hop doğru duşa. Çok güzel anneciğim. Eğlenmek çok güzel. Suda bayılıyorum. Ay tospişim nerede? Heh. Tospişini de al. Şöyle güzelce. Ay anne köpük köpük oldu her yer. Teşekkür ederim anneciğim. Hadi sen yıkan. <laughs> Benim kardeşim çok güzel eğleniyor banyoda ya. Ben de şu sütümü ay bakayım bitmiş sanki ya, biraz çalkalayayım. Hı, içeyim güzelce. Tamam siz oynayın, ben de şu maskemi yapayım. Şöyle saçımı da sarayım, saçım ıslanmasın. Aferin benim tatlı çocuğuma. Heh, sen şurada yıkan. Anne ben. Tamam sen gel bakalım kucağıma, biz de birlikte yıkanalım. Yıkanamadım ben anne ya. Suyu açayım. Sen de büyük küvette yıkan. Ya ben büyük küvette yıkanacaktım anne. He, annem beni yıkıyor. Annem beni yıkıyor canım, sana bay bay. Herkese günaydın, sana good morning. Ya TikTok'ta öğrendiğin şeyleri bana söyleyip durma. Hı. Annem bana köpük de atar değil mi anneciğim? Tamam çocuğum, sana bir tane de köpük atayım. Benim baloncuklarım var. Ya ben de gireceğim buraya. <laughs> Yaşasın anne. Sen bence küçük küvette yıkan. Daha doğru olur, tamam mı? Ah çocuklar. Ah tamam dur, benim tuvaletim geldi. Şöyle biraz yapayım.
Tamam, yaptım işte. Hadi banyo keyfiniz bitti mi? Ay bitti bitti anneciğim. Hay ben çıkmayacağım, çıkmayacağım. Ben de çıkmam, burası çok eğlenceli bir kere. <laughs> Anne bak köpükleri nasıl yatıyorum. Tamam çocuklar, daha ablanız gelecek, oyun oynayacak sizinle. Hadi çıkın artık. Dur şu maskemi çıkartayım ben. Şöyle güzelce sileyim. Oo, cildim de parladı. Hadi ben üstümü giyip geliyorum, sonra da sizi de giydireceğim. Tamam anneciğim. Bu pantolon bana çok yakışıyor. Kazağımı da giyeyim. Terliklerim, en sevdiğim tokam. <gasps> Yine çok güzel oldum. Hadi bakalım seni de kirlileri atalım. Çocuklar çocuklar hadi çıkın bakalım. Ya çıkmayacaktım anneciğim. Hayır, giyinme zamanı. Tamam hadi gelin. Anne saçımızı taramadın. Tamam tamam çocuklar, amma da süslüsünüz. Buraları da dağıttık. Benimkini de. Tamam hadi gelin bakalım. Yani ablam nerede kaldı ya? Gelir birazdan tatlım. Siz şimdi üstünüzü giyin. Ben güzel tatlılarıma şöyle güzel bir kombin yapayım. Sen de bunu... Yani ben erkek miyim? Mavi istemiyorum. Aa, mora bayılırım. Mor çok güzel oldu. Teşekkür ederim anneciğim. Hadi kardeşim. Kule yapalım. Tamam. Ay tam zamanında geldin kızım. Tam da çocukların banyosu bitmişti. Anne biliyor musun, bubble tea'nin hepsini içtim bitirdim ama karnım şişti, biraz ağrıdı. Tamam kızım hadi al sen biraz kardeşlerinle oyna. Ben de hazırlanayım, dışarıya çıkalım. Biraz birlikte kar topu oynayalım. Tamam anneciğim. Abla araba sürelim. Ben çok hızlı giderim. <laughs> Tamam kardeşim. İşte arabalarınız burada. Ben şöyle bineyim. Ya ben binecektim, ben binecektim. Ah yaramazlar sizi gide. Asıl benim arabam çok hızlı. Bana bak. Uuu. Ay telefonumu anneme vermiştim ya. Şuradan kardeşlerimi ben bir korkutayım. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Ay ne oluyor? <coughs> Ay bir ses geliyor. Ben de duydum kardeşim. Bu ses de nereden geliyor? Bı! Ya abla ya çok şakacısın. Niye korkutuyorsun bizi? Çocuklar hadi. Tamam anneciğim dur. Hadi gidelim. Dur önce ben. Çocuklar yetişmeyin. Hayır önce ben gideceğim. Önce ben. Aa! Ay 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 ay. Ay kolum. Bacağım.
Ay çocuklarım, kardeşlerim. Anne bacağım acıyor, kolum acıyor. Tamam gel bakalım, doğru hastaneye gidelim. Ya çocuklar kaç kere söyledim şu merdivende koşturmayın diye. Hadi çabuk olun. Anne çok acıyor. Olamaz kardeşlerim çok fena düştü merdivenden. Hemen doktorun bakması lazım anne, çok korkuyorum. Ay evet hemen acile gelin. Abla tamam gel bakalım. Hadi geçin şöyle, doktor bekliyor içeride. Doktor teyze, doktor teyze, kardeşlerimin neyi var? Ay benim canım kızım. Üzülmeyin üzülmeyin. Sadece buradaki küçük miniğimizin ayağı birazcık çatlamış. Ne demek çatlamış? Çatlak kurabiye mi bu? Tabii ki değil ama merak etmeyin iyileşecek. Şimdi onu biraz saracağım. Ay canım kardeşim. Güzel kızım benim. Ay ben iyiyim ya ama birazcık midem bulanıyor. Merak etmeyin, senin hiçbir şeyin yok. Birazdan geçer bulantında. Ay teşekkür ederim doktor teyze. Ne iyi bir teyzeymişsin. İğne de yapmadın bana. Anne ben şimdi nasıl yürüyeceğim? Merak etme kızım, ben seni bu şekilde götüreceğim. Ben seni bu şekilde ittire ittire götüreceğim. Of of. Olsun ya. Böyle gitmek de eğlenceli. Ne yapıyorsun çocuğum? Bak yine düşeceksin. Hiç akıllanmıyorsun. Hiç hiç. Abla ben şimdi böyle okula gideyim mi? Arkadaşlarım benim ayağımın kırıldığını görünce çok üzülürler. Ama kırılmadı ki, çatladı. Olsun öyle söyleyelim. Bana birazcık böyle şey yapsınlar. Ah canım ne oldu sana desinler. Ya sen çok yaramazsın çok. Acaba ayağı kırıkken okula gittiğinde neler olacak? Benim Esra Aydın kanalımdaki Snapchat yüz efektlerini ve TikTok hilelerini denedik arkadaşlar. Esra Aydın kanalımda hangi videolarımı izlediniz? Sıradaki videoyu izlediniz mi mesela? Hemen Esra Aydın kanalıma da gelin. Oradaki muhteşem vloglarımızı izleyin. Yakında kar tatili, kar vlogu da gelecek arkadaşlar. Şimdiki Avatar World videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.